on dört Mayıs Pazar günü yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerine iki gün kaldı. Seçim yasakları belli olmaya başladığı günden bu yana vatandaşlar pazar günü halk pazarının kurulup kurulmayacağını merak ediyor. Anadolu R T V olarak bizler de Nevşehir Pazarcılar Odası Başkanı ile iletişime geçip seçim günü yani pazar günü halk pazarının kurulup kurulmayacağını sizler için araştırdık. Nevşehir Pazarcılar Odası Başkanı Selim Özmen'in verdiği bilgilere göre on dört Mayıs Pazar günü Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinden dolayı halk pazarımız kapalı değildir. Her hafta kurulduğu gibi yine kurulacaktır. Seçim günü pazarların açılmasında hiçbir engel görmediğimiz için halkımız pazar alışverişini yapmaya gelebilir ifadelerinde bulundu.